Tabii ki Kokoskov tartışmalar vardı gelirken. Doğru isim mi değil mi diye. Euroleague seviyesinde antrenörlük yapmak, koçluk yapmak başka bir şey. Yani Efes'e şimdi zaten kötü bir gidiş var. Sakatlık sorunları var. Larkin gene yok. Fenerbahçe'de bir kötü gidiş vardı ama arka arkaya 5 maç kazandılar. Zalgiris evinde çok rahat kazanıyor maçlarını. Obradovic bu yıl Kızıl Yıldız'da iyi işler çıkartıyor.
MİSLİ ZONE'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Gökhan abi merhaba.
Merhaba.
Gökhan abi, geçen haftadan başlayacağım öncelikli bir değerlendirmeni ama bayağı bir ayrılık oldu. Kokoşkov gitti Efes'te. Messina istifa etti Olimpia Milano'da. Aynı zamanda Obradovic ikna süreçleri oldu ama <laughs> başaramadılar. O da Partizan'dan ayrıldı. Neler düşünüyorsun?
Yani Obradovic ile Messina bir dönem Euroleague basketbolunu, Avrupa basketbolunu damga vurmuş. İki efsane isimdi. İkisi birden aynı hafta görevlerinden ayrıldılar. Bir dönemin sonu geliyor belki. Zaten Partizan hep bahsediyorduk sezon başından beri. Oyuncu kimyasıyla Obradovic'in kimyası uymadı bir türlü. Yani Obradovic orada Amerika'da ağırlıklı bir kadro kurdu ve kendi basketbol felsefesini, basketbol mantalitesini oyunculara aktaramadı. Onlar da pek öğrenme niyetinde değillerdi anladığım kadarıyla. Messina zaten yıllardır en çok parayı harcayan, en çok bütçe ayıran ve ama en çok başarısı olan kulüplerden bir tanesi Milano. O da bekleniyordu aslında böyle bir ayrılık. Kokoskov'unki biraz erken oldu. Tabii ki Kokoskov tartışmalar vardı gelirken. Doğru isim mi değil mi diye. Efes'in 50. yılı, çok da ciddi bütçeler ayrıldı bu sezona. Ama ben çok doğru bir kadro, doğru bir kimya kurduklarını düşünmüyordum. Kokoskov da iyi bir koç, iyi bir NBA koçu, bir basketbol dehası olabilir. Ama yani Euroleague seviyesinde antrenörlük yapmak, koçluk yapmak başka bir şey. Yani sadece basketbolu bilmek yetmiyor bu seviyelerde. O yüzden ben zaten umut yoktu. Kokoskov'un toparlayabileceğini düşünmüyordum. Erken bir ayrılık ama doğru bir karar. Bakalım kim gelecek yerine. Bazı isimler var. Luca Banchi, Pablo Laso, Sfairopoulos isimleri geçiyor. Bu isimlerden bir tanesiyle anlaşacak Anadolu Efes. Umarım hayırlısı olur Efes için.
Gökhan abi, o zaman bu haftaki maçlardan öncelikle Efes'le başlayalım.
Tamam.
4 Aralık Perşembe günü Anadolu Efes sahasında Real Madrid ağırlayacak. Bu maçla ilgili yorumun ve tahminin nedir?
Yani Efes'e şimdi zaten kötü bir gidiş var. Sakatlık sorunları var. Larkin gene yok. Pota altı rotasyonunda Papagiannis ve Poirier yok. Oynayanlar çok yetersiz. Yani bu şekilde maç kazanmaları zor görünüyor. Tabii ki koç değişiklikleri sonrası takımlar bir reaksiyon gösterebiliyor. Ama Real Madrid de geçen hafta Hapoel Tel Aviv, lig lideri Hapoel Tel Aviv deplasmanda yendi. Onlar da ikinci dış saha galibiyetini aldı. Ben yine yani Real Madrid'in kötü durumdaki Efes'i yeneceğini düşünüyorum. 3.5 handikapı da geçerler.
Gökhan abi, diğer temsilcimize geçelim. Fenerbahçe'yi. Onlar da kazanmıştı. Bologna'yı yenmişlerdi geçtiğimiz hafta.
Evet.
Onlar da aynı günde yine 4 Aralık Perşembe günü Olympiakos deplasmanına çıkacaklar.
Ya Fenerbahçe'de bir kötü gidiş vardı ama arka arkaya 5 maç kazandılar. Biraz moral ve özgüven elde etti Sarı lacivertliler. Ama baktığımız zaman o 5 maçta böyle çok büyük takımları yenmediler. Şimdi bir karar maçı onlar için. Sezonun geri kalanını daha anlamlı kılabilir Olympiakos galibiyeti. Orada alınabilecek bir Olympiakos galibiyeti ama kolay olmayacak diye düşünüyorum. Olympiakos da evinde kolay kaybetmiyor. Deplasmanda geçen hafta onlar da Kızıl Yıldız'a mağlup oldu. Zor maç olacak. Fenerbahçe eğer burada bir karar verirse, oradan bir galibiyet alırsa iyice özgüveni kazanmış olacak diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi zor maç. Ben 7.5 handikapla beraber Fenerbahçe tarafındayım. Yani Fenerbahçe kaybetse bile 8 fark yemez diyorum.
Gökhan abi, haftanın diğer maçlarına geçelim. Yine ben Perşembe gününden devam edeceğim. İlk maçımız Zalgiris Kaunas, Maccabi Tel Aviv.
Zalgiris evinde çok rahat kazanıyor maçlarını. Yani iyi bir performans sergiliyorlar. Yani Maccabi ligin en kötü takımlarından biri. Oded Kataş'ın da varlığı sorgulanıyor. Orada da muhtemelen bir koç değişikliği olacak en kısa zamanda. Belki de Kataş son maçına çıkıyor olabilir. Geçen yani Maccabi bu deplasmanda bence yine beklentileri karşılayamaz. Zalgiris evinde en az 88 sayı atıp kazanır diye düşünüyorum. Yani 87.5 barajını aşarlar.
Gökhan abi, bir diğer maçımız da Efes'i farklı mağlup eden Monaco ile Paris Basket arasında olacak.
Yani iki Fransız takımı, ikisi de hücum takımı. Çok Monaco evinde 90'lı 100'lü sayılara rahat ulaşabiliyor. Zaten Paris çılgın bir basketbol oynuyor. Geçmişe baktığımız zaman iki takım arasındaki maçlarda 200 sayının çıktığını bile gördük. Bu maçta da ben çok yüksek skor bekliyorum. Monaco kazanır ama handikap yüksek biraz. Fark olur mu olmaz mı? Onu kestirmek güç ama yüksek skor olur. 173.5 barajı aşılır diyorum.
Gökhan abi, 5 Aralık Cuma gününden de ilk maçımız Kızıl Yıldız Barcelona.
Ya Kızıl Yıldız harika bir performans sergiliyor. Ya çok büyük sakatlık sorunları yaşadılar. Takımın yarısı yoktu bir ara ama yine kazanmaya devam ettiler. Halen de 5-6 oyuncuları sakat ama buna rağmen emin adımlarla yollarına ilerliyorlar. Özellikle Belgrad'da kolay kaybetmiyorlar. Geçen hafta da Olympiakos'u mağlup ettiler. İyi bir kimya yakaladılar. Koç Obradovic, geçen sene Monaco'da görev yapan ve ayrılan Obradovic bu yıl Kızıl Yıldız'da iyi işler çıkartıyor. Barcelona da Javi Pascual yönetiminde yola devam edecek. Onlar da çok inişli çıkışlı grafik çiziyorlar ama iyi bir kadroları var. Güçlü bir kadroları var. Kızıl Yıldız kazanır ama ben Barcelona'nın oyunun içinde kalacağını düşünüyorum. 5.5 handikapla beraber iki tercihini öneriyorum.
Gökhan abi, diğer maçımız da Panathinaikos Valencia.
Panathinaikos ritmini buldu. Özellikle Faried transferi sonrası pota altında büyük bir açığı kapattılar. Kısalar da devreye girmeye başladı. TJ Shorts sezon başında beklenen seviyede değildi ama o da işin içine girdi. Ritmini buldu. Kendrick Nunn var.
Jerami Grant, Sloukas hepsi iyi oynamaya başladı ve farklı galibiyetler geldi arka arkaya. Geçen hafta zaten Partizan'ı sürkalize ettiler ve Obradovic görevinden istifa etti. Bugün de farklı kazanırlar. Çok evinde çok skorer oynayan bir takım. Yani 90'lı sayıları geçerler. Ben 90.5 barajından üst diyorum Panathinaikos adına.
Gökhan abi son maçımız da Virtus Bologna, Dubai Basket.
Yani Virtus Bologna benim açımdan sürpriz bir takım. Yani bu kadarını beklemiyordum. Çok fazla galibiyet aldılar. Özellikle iç sahada çok büyük takımları mağlup ettiler. Dubai'de ligin yumuşak takımı, yeni bir takım. Yani deplasmanlarda hiç başarılı olamıyorlar. Ben Virtus Bologna kazanır ve galibiyet serisini sürdürür diyorum. Bir tercihini öneriyorum.
Gökhan abi çok teşekkür ederiz tercihlerin için.
Ben de teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Misliyle misline, mislisiyle misline, misliyle misline.